Bolu Kartalkaya'daki otel yangını faciasının acısı henüz dinmemişken bu kez de Bursa Uludağ'daki bir kayak oteli alevlere teslim oldu. Turizm işletme belgesi olmadığı gerekçesiyle kapalı olan otelde on iki personel kalıyordu. O facia milli kayakçı Berkin Usta ve kayak eğitmeni babası Yahya Usta'yı hayattan kopardı. Dehşet gecesinde on kişi de yaralandı. İşte Kabus Oteli'nde yaşananlar.
Yangın böyle başladı. Saniyeler içinde oteli saran alevler can aldı.
Berkin daha ayakta duramıyordu. Böyle iki buçuk yaşında kayakla kaydırmaya başladık.
Hizmete kapalı otelde müşteriler değil on iki personel vardı. Alp disiplini milli takım sporcusu Berkin Usta ve kayak eğitmeni babası Yahya Kemal Usta hayatını kaybetti.
Bana da orada madalya almak nasip oldu ilk yarışmamda.
Yok ya, kervansarayı bu.
Bolu Kartalkaya'da yetmiş sekiz kişinin yaşamını yitirdiği facianın üzerinden üç ay geçmişti. Acı daha tazeyken bu kez dehşetin adresi Bursa Uludağ'daki Kervansaray Otel oldu. iki bin yirmi beş Ocak ayı başında otelin basit konaklama belgesinin süresi dolmuş, ruhsatı yenilenmemişti. Tahliye kararıyla üç aydır kapalıydı. İşletmeye müşteri alınmazken kayak eğitmenliği yapıp kafeterya işleten eski milli kayakçı Yahya Usta ve ailesi güvenliklerle birlikte orada kalıyordu. İddiaya göre otelin verandasında yakılan mangaldan sıçrayan kıvılcımla alevler yükseldi. O anlar kameraya böyle yansıdı.
Safra kalktığımda orada ışık gördüm yangını. Her tarafa bilgi verilmiş zaten.
Çok geçmeden otelin arka bölümü alevlere teslim oldu. İhbar beş yirmi dokuzda geldi. üç dakika içinde çok sayıda ekip oradaydı.
Arkaya müdahale edemiyorlardı çünkü arka tarafta kar olduğu için araçlar çıkamıyordu arka tarafa.
İçeride usta ailesiyle birlikte tam on iki personel vardı.
Yok ya, kervansarayı bu.
Can kurtarma telaşı sabaha kadar sürdü.
İçerisi hala yanıyor.
Sabah saatlerinde çıkan otel yangınının ilk başladığı bölüm tam da kayak pistinin olduğu nokta.
on iki personel tahliye edildi. Kayak eğitmenliği yapan usta ailesi sabaha karşı alevlerin arasından çıkarıldığında üçünün de bilinci kapalıydı.
kırk yıla yakın Uludağ'dayım. O dönemleri şu an bize çağrıştırdı.
Acı haber gecikmedi. Türkiye Kayak ve Snowboard Öğretmenliği Derneği Başkanı Yahya Usta ve oğlu milli kayakçı Berkin Usta kurtarılamadı.
Son on beş ve on altı yıldır Türkiye şampiyonu.
İki buçuk yaşındayken babam Yahya Usta ile beraber bu spora başladım.
İki buçuk yaşında kayağa başlayan Berkin, iki bin yirmi iki Pekin Kış Olimpiyatlarında büyük slalomda Türkiye'yi temsil edip derece elde etmişti.
on dört yaşımdan beri olimpiyat hayaliyle beraber çalışmalarımı sürdürüyorum.
Kayak şampiyonu Berkin'in mangaldan çıktığı iddia edilen yangından saatler önce şömine paylaşımı yaptığı ortaya çıktı. Sadece dört saat sonra o dehşet yaşandı. Evladını ve eşini kaybeden Fikriye Usta ise alevlerin arasından ağır yaralı halde kurtarılıp tedavi altına alındı.
Aile olarak çok paniktik. Acaba düştü mü, ne yapıyor?
Küle dönen otel kapalıyken internetten müşteri daveti yapıldığına ilişkin paylaşımlar da tartışmaya neden oldu. Bursa Valiliğince yapılan açıklamaya göre otelin iki Ocak'ta konaklama izni iptal edilmişti. Bursa Büyükşehir Belediyesi itfaiyesinin denetiminde yirmi yedi Ocak'ta eksikler tespit edildi, rapor ilgili mercilere iletildi.
Yangın yönetmeliğine uymayan eksikliklerin olduğunun da tespitlerini arkadaşlarımız yaptılar.
İddiaya göre Osman Gazi Belediyesi iki Şubat'ta otelin çalışma ruhsatını iptal edince işletme sahipleri mahkemeye başvurup yürütmeyi durdurdu. on Şubat'ta yeni bir ruhsat düzenlendi.
Osman Gazi Belediye'mizin de e, mühürlediğini de biliyoruz.
Kervansaray Otel yönetimince yapılan açıklamada otelin jandarmaya bilgi verilerek on yedi Mart'ta kapatıldığı öne sürüldü. Çok geçmeden İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan açıklama geldi.
Yapılan denetimler sonucu bu otel iki Ocak'ta kapatılmıştı.
Bursa Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturma kapsamında otel müdürü gözaltına alındı. Çalışma Bakanlığı da müfettiş görevlendirdi. Can alan yangın nasıl çıktı? Personel neden oradaydı? Ekipler şimdi bu sorulara yanıt arıyor.